Selam millet, ben Furkan. Karşınızda bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Çünkü neden? Gördüğünüz gibi Acil Express yazmışlar. Yani beni çok gururlandırdı bu. Ee, karşınızda HyperX Cloud üç Wireless incelemesi olacak. Şimdi bu ürünü e, nasıl bana geldiğini söylersek, e, öncelikle ürünü ücretsiz aldım. Fakat YouTuber veya reklamlık anlaşması olduğu için değil, tamamen müşteri memnuniyeti adına yapılmış bir şey. Neden bana yolladılar? Hemen kısaca anlatayım size. Ha, bildiğiniz üzere HyperX Cloud iki Wireless kullanıyordum. Yaklaşık dört yıl kullandım ve bunu e, HyperX yetkililerine söyledim. Ürünün bataryası bozulmuştu. Herhangi bir şekilde dört yıldır aktif olarak kullandığım için e, bataryası e, bozulmuştu. E, bundan dolayı gittim Instagram'dan e, HyperX Türkiye'den HyperX yazdım. Bataryası bozuldu ve ücretli bir şekilde değiştirmek istiyorum dedim. E, onlar da bunun böyle bir şey mümkün olmadığını, e, bizi H P'nin destek hizmetine e, yönlendireceğini söyledi. E, H P'nin destek hizmetiyle konuştuğumda e, bana dediler ki e, biz size isterseniz müşteri memnuniyeti olarak bir üst modelini verelim. Çünkü HyperX Cloud iki Wireless'ın üretimi durduruldu. Ben de dedim olur, uygun. E, harbiden de bana HyperX Cloud üç Wireless'ı gönderdiler. Benim ne YouTuber olduğumu biliyorlardı. E, belki YouTuber da demeyebilirsiniz çünkü beş bin abonem var, beş bin beş yüz küsür. Ya da herhangi bir içerik üreticisi mi olmadığını da biliyorlar, bilmiyorlardı. Normal bir e, müşteri memnuniyeti adına bunu yaptılar ve kulaklığın şu an piyasa değeri yedi bin lirayla altı bin lira arasında değişiyor. Bana hiç kulaklığın videosunu istemeden bataryanın bozulduğunu dair sadece faturanı gönderdiler. Ve de ürünün yanında ise ürünün fotoğrafını gönderdiler. İkisini gönderdim. Videosunu istemeden direkt gönderdiler. Yani e, bu hem müşteri memnuniyeti adına hem de büyük ihtimal markanın e, bağımlılığı adına beni çok mutlu etti. Yani büyük ihtimalle bu saatten sonra da sadece HyperX ürünlerini kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü bana bu müşteri memnuniyeti adına e, yedi bin liralık kulaklığı ücretsiz bir şekilde göndermeleri yani gerçekten beni çok memnun etti. Belki diğer hiçbir firma bunu bana yapmayabilirdi. Belki de yapabilirlerdi. E, eğer sizin de böyle bir anınız varsa e, yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ve bildiğiniz üzere her videoda kullandığımız kutu açılımlarındaki o bıçağımız tabii ki yanımızda. E, bu arada arkadaşlar kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoda beğenirseniz çok sevinirim. İzleyen arkadaşlarımızın yüzde doksanı abone değilmiş ve şöyle bir kutu açılışı yapalım. Evet, dört yıldır kulaklığım, kulaklığımın yenisi karşımızda. Evet, çok güzel, ilk gün gibi tertemiz kokuyor. Yani ürün hemen HyperX olduğunu zaten belli ediyor. Bu sefer daha güzel paketlenmiş. Yani e, evet, çok farkı yok gibi duruyor ama yine de var. E, öncelikle benim buralar artık soyulmuştu. Kulaklığın içleri de zaten gitmişti.
Gördüğünüz gibi. Ve bunun bataryası arkadaşlar, e, ben daha öncesindeki videolarda da izledim. Harbiden de yüz yirmi saate kadar gidiyor diyorlar. Ve kulaklığın e, içerisinde bir ses problemi olduğunu söylüyorlar. Sesi çok az geliyor diyorlar. Onları ben büyük ihtimalle araştırdım. İnsanlar Windows ayarlarını bilmediği için e, ondan dolayı problem yaşıyordur ve böyle bir kutumuz var. Gayet şık ve güzel bir kutu yapmışlar. Bu sefer asıl kargolama işini güzel yapmışlar. Evet, bir taşıma kılıfı geliyor. Ondan sonra yine bir kablo geliyor. Bu kabloları niye bu kadar kısa yapıyorlar? Bakın kendi kablomu da göstereyim. Bakın bu da HyperX'ten bana dört yıldır kullandım. Minnacık HyperX logolu olan kulaklık. Bunu dört yıl boyunca şu eski demin gösterdiğim kulaklıkla bunu şarj ettim. Hiçbir problem yok ve yeni artık dostumuz burada. Ee, bunu kullanacağım büyük ihtimal ve iki tane çıkışı var diyorlardı. Hemen ona bakalım. Cloud iki Wireless Gaming Headset. Kulaklık kullanım kılavuzu. Güzel. Bunları hiçbir zaman kullanmayacağız. Bu ne? Tamam. Kablomuz çıktı. Hemen kutunun içerisinde başka ne var? Tabii ki de dönüştürücümüz var büyük ihtimalle. Dönüştürücü değil, pardon. Gendal'ımız. Oo, bu da değişik olmuş. Ve çıkıyor galiba şurası. Aynen. Aynen. Bunu iPhone kulaklıklarda bile kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Videoları gördüm. Bu da benim eski Cloud üçün, pardon Cloud ikinin wireless şeyi, adaptörü. Bu da yeni ürünün. Yeni, eski. Yani gerçekten güzel olmuş. Hem böyle telefonda takılabilecek şekilde olması. Ve mikrofonumuz büyük ihtimal içerisinde kaldı son olarak. Evet. Şunu da çıkaralım. Ve mikrofonumuz karşımıza. Mikrofon eskisinden daha iyi diyorlar. Zaten benim videolarımı biliyorsunuz. E, hepsi kendi HyperX Cloud ikinin wireless mikrofonundandı. Hemen eskisini de göstereyim. Bu eski, bu yeni olanı. Aralarındaki fark böyle. Şu e, yastıktan bir tane daha satın almıştım. Kırıldığı için. Ama artık gerek yok ama büyük ihtimalle bu kulak mikrofonu da kullanabilirim. Bu eskisinde ama bunun sesi daha iyi diyorlar. Hepsinin birazdan e, görünüşüne geçeceğiz. Hadi isterseniz ses testine ve driver testine bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi HyperX Cloud üç Wireless'tan duyuyorsunuz. HyperX Ngenuity'den buradan e, Windows'tan indirdiğiniz zaman buraya Microsoft Store'dan, özür dilerim. E, rahatlıkla uygulamayı kullanabilirsiniz. Buraya geldiğinizde headset diye kulaklığınız çıkacak. Bunun üstüne tıklayıp install diye bir şey çıkacak. Şimdi buradan herkes kulaklığın e, sesini e, az geldiğini söylemiş. Şimdi ben buradan bir deneyeyim. Çünkü kimse bunları yapmamış. Yani yapanlar da buradan yaptıklarını söylüyorlar. Evet. on altı bin hertz. Buradan bir bit kanalı otuz iki bin hertz'e çekelim.
Evet. Şu an sesi düşük mü yüksek mi hemen anlayayım. Yani bana yüksek geliyor. Bu niye açılmıyor şu an? Bunu da ben bir araştırmasını yaparım. E, şarjın hızlı gittiğini söylüyor ve sesimi nasıl beğendiniz mi? Bir iPhone on altı Pro sesinden duyuyordunuz. Ve şimdi de e, Cloud üç Wireless'tan duyuyorsunuz. Hangisi daha çok hoşunuza gitti? Onun da bir, e, bana söylerseniz çok sevinirim. Yani driver'ı bu kadardı, sesi de bu kadardı. Şarjı da uzun ömürlü gidiyor diyorlar. E, bu arada kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. E, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.